Tunçer Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dörtte başlayan bir hikayeden bahsedeceğiz. Dile kolay, uzun yıllardır sektörün içerisinde Antalya'da profesyonel bir hizmet var. Çok kısa önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Tunçer Baharlı kimdir?
Bahar.
Sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Dededen ve babadan aldığımız bayrağı devam ettiren üçüncü kuşak, Antalya'nın neredeyse bir asırlık bir işletmesinin lezzet durağının üçüncü kuşak temsilcisi.
Evet.
Çocukluktan beri babamın yanında bu mesleğe heves verdim ve öğrendim. Şu anki hedefimiz de dededen aldığımız bayrağı aynı kaliteyi, lezzeti ve sunumu bozmadan devam ettirmek.
Bozmadan devam ettirmek.
Devam ettirmek.
Peki bin dokuz yüz yirmi dörtte başladı. İlk kurucumuz dedemiz değil mi? İsmi neydi beyefendi?
Dedem Hakkı Baharlı, e, askerliğinden hemen sonra e, Antalya'da e, işte cağ kebabından esinlenerek çevirdiği, yani o zamanlar e, et döner çok fazla yokmuş benim öğrendiğim kadarıyla.
Hakkı Baharlı. Hı hı.
E, dikelterek, cağ, cağ kebabını dikelterek hemen hemen yakın usullerde bir döner hazırlıyor ve neredeyse bir asır boyunca üçüncü kuşak e, bana kadar geliyor.
Evet. Hı hı. Evet. Peki şimdi hizmetlerinizi biraz tabii konuşalım. Sizin iki şubeniz var.
İki tane şubemiz var.
Nerede şubelerimiz?
Merkez çarşıda Atatürk Caddesi'nde babadan kalan yerimiz.
Hı hı.
Tabii orada trafik problemleri, biraz daha insanların farklı bölgelere, daha kolay ulaşımlı bölgelere rahat gelebilme ihtimallerini de göz önünde bulundurarak iki buçuk yıl önce buradaki şubemizi de hayata geçirdik.
Evet. Termasos Bulvarı'ndayız.
Termesos Bulvarı'ndayız.
Gayet güzel. Kaç metrekare bir tesis?
iki yüz seksen metrekare e, kapalı alanı olan, e, yaklaşık yüz kişi ağırlayabildiğimiz bir tesis.
Peki şimdi siz eti işleyerek tabii burada buluşturuyorsunuz.
Tabii.
Ustalarımız da tecrübeli, yıllardır yanınızda beraberler. O aşamayı bir anlatalım mı? Kesimden önce nasıl başlıyor hikaye?
Şimdi öncelikle etin e, kaliteli ve iyisini biz düve eti kullanıyoruz. E, bir buçuk yaşını geçmemiş, iki yüz kiloyu aşmamış etler kullanırız.
Evet.
Genelde oksijeni e, bol olan yüksek kesimlerde, daha doğrusu Korkuteli'den biz etlerimizi genelde e, alırız.
Hı hı.
E, bir gün dinlenme, kargas kullanıyoruz bu arada eti.
Evet, evet.
Kendimiz işliyoruz, babadan gördük. Ben kendim işliyorum.
Evet, o da önemli. Evet.
E, ondan sonra bir gün dinlendiririz ve dede formülüyle soslayıp bir gün de öyle beklettikten sonra asım işleminden sonra e, misafirlerimizin beğenisine sunarız.
Gayet güzel. Peki hizmet verirken önem verdiğiniz mutlaka başlıklar vardır hijyen kurallarıyla birlikte. Neye dikkat ederiz? Yıllardır ayaktasınız sonuçta.
Yani hijyen olarak tabii ki en önemli şey bizim için hijyen. E, hijyene son derece önem veriyoruz. Onun haricinde kendim yaptığım için böyle her şeyi biliyorum. Hani kendimiz yemeyeceğimiz bir şeyi misafirlerimize sunmuyoruz ki yüz yıllık bir işletme, E, yüz yıllık bir marka.
İlgileniyorsunuz. Evet.
E, bunun değerinin düşmemesi için en ufak şekilde kaliteden ödün vermiyorum.
Peki sektörle ilgili bana sohbette bahsettiğiniz bir hedefiniz var kafanızda. Neyi planlıyorsunuz?
Hedef şöyle, yani ben kendim e, hazırladığım için, yani biz bırakamıyoruz. Ustalar bile bizim on beş on altı yıldır e, yanımızda çalışan ustalardır.
Hı hı.
Çocukluktan yetişmişlerdir. Hakkı Baba dönerini burada öğrenirler e, ve uygularlar.
Evet.
E, ustalarımıza güven duyuyoruz ve onların başında kontrollü bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. Antalya'da farklı.
O yüzden e, franchisingleşme şu an e, düşünmedik. Çünkü e, kendimiz kontrol etmeliyiz ama e, gelen talepler var. Özellikle Konyaaltı bölgesinden gelen talepler var. Kendimiz kontrol edebileceğimize de inanıyoruz üçüncü bir şubeyi.
Evet.
Aynı lezzeti de e, koruyarak e, Konyaaltı'nda da bir e, şube açmayı düşünüyoruz.
Gayet güzel. Yani güler yüz, müşteri memnuniyeti, kaliteyle birlikte bin dokuz yüz yirmi dörtte başlayan hikayede siz e, farklı bir lokasyonda da inşallah olacaksınız diyebiliriz.
İnşallah, inşallah.
Peki başarılarınız daim olsun. Bir de son olarak keyifli bir sohbetti. Sizi destekleyen, tercih eden Antalya halkına bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Vallahi bugüne kadar bizlere verdikleri destekten dolayı ayrıca teşekkür ederim kendilerine. Zaten ilişkilerimiz de son derece sıcaktır misafirlerimizle. Hepsini e, Termosos Şubesi'ne öncelikli olarak bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekleyelim, davet edelim. Evet. Şimdi sizin zaten arkanızda birçok belge de var. Hem e, orayı da ben aslında atlamış oldum biraz. Onu da bir vurgulayalım. Birçok da ödülünüz var anladığım kadarıyla bu doğrultuda herhalde.
Tabii tabii e, ödülümüz çok. Özellikle e, babamın e, ve dedemin aldığı ödüllerin e, yanı sıra bizler de yakın zamanda bazı ödüller aldık.
Evet.
E, resmi kurumlardan da olmak üzere ödüllerimiz var.
Hı hı. Sivil toplum kuruluşları var.
Sivil toplum kuruluşlarından ödüllerimiz var. iki bin dokuz yılında babam Antalya Ahisi seçilmiştir.
Evet.
Öyle bir ekstra e, ödülümüz var.
Hı hı. Bunlar da sizin gurur kaynaklarınız.
Bunlar bizim gurur kaynaklarımız işte, ama gurur kaynağı olduğu kadar da e, kaliteyi bozmamamız için bizim e, kulağımıza asılmış küpeler.
<laughs> Evet, gayet güzel. Peki ben size çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Ben teşekkür
Başarılarınız daim olsun. İnşallah yeni yerinizi açarsınız. Sizin de farklı bir lokasyonda tekrar buluşmak dileğiyle.
ederim. İnşallah orada da bekleriz sizleri.
Sağ olun.
Ağırlamak isteriz. Sağ olun.